Herkese merhaba. Uluslararası Politika Akademisi adına değerli konukları ağırlamaya devam ediyoruz. Ben Profesör Doktor Ozan Örmeci. Bugün de çok sevdiğim, uzaktan da olsa takip ettiğim değerli bir meslektaşımız var. Ankara Hacı Bayram Veli Üniversitesi'nde profesör olarak çalışan, Çin kültürü, dili, edebiyatı üzerine birçok çalışması olan Profesör Doktor Giray Fidan. Giray Hocam, hoş geldiniz. Siz Sağ olun vakit ayırdığınız için.
Hoş bulduk hocam.
Hocam, ülkemizde çok akademisyenler farklı şeyde var ama sizin gibi gerçekten bir alanda uzmanlaşıp böyle dünya çapında araştırdığı kültürde kültürü bilen ülkede değer gören çok fazla akademisyenimiz yok. O yüzden sizinle gurur duyuyoruz. Ve bu bağlamda gençlerimizi de teşvik etmek adına Asya, yani özellikle Çin tabii ki sizin uzmanlığınız ama bildiğim kadarıyla diğer Asya ülkeleri, kültürleri, dillerini de çalıştınız. Bu ilginiz nasıl başladı ve nasıl kendinizi geliştirdiniz? Biraz bu akademik açıdan nasıl geliştiğinizi öğrenmek isterim kısaca.
Hı. Evet, benim şey aslında e, ilkokulda bir kitap okumuştum. O çok etkilemişti beni. Sihirli Fırça diye bir kitap. Hatta daha sonra tabii kitabın yazarı, kitap 1960'larda yayınlanmış bir kitap bu arada.
Hı.
Eserin birkaç röportajda da Çin'de söyledim bunu zaten. Daha sonra yazar tabii vefat etmiş yazar yani 10 sene önce falan vefat etmiş ama oğlu bana ulaştı. Yazarın oğlu ve çok memnun olduğunu, çok sevindiğini söyledi. Aslında o kitap beni çok etkilemişti. Yani Sihirli Fırça. Çok da güzel bir baskısı var onun. Yani şey artık tabii kalmadı o baskı ama hangi yayın eviydi?
Hı.
Ben de bir şey vardı. Hatta onunla ilgili Çin Milli Kütüphanesi bir şey yaptı. Böyle bir sergi programı yaptılar. Benden de istemişlerdi. Ben de bir vesileyle yine bir konferans için gidiyordum. Götürmüştüm. Hatta orada da sergilendi. Çok hoş bir eser. Yani içinde böyle resimlerin falan da olduğu. Beni çok etkilemişti yani. Benim Çin'le ilgim oradan başladı. Tabii o tarihlerde biraz da yaşlandık galiba hocam artık.
Evet, yok canım.
<laughs> O tarihlerde internet falan da ya şimdiki gibi çok ulaşılabilir.
Tabii.
Ya yoktu yani, 98 zaten biliyorsunuz internetin çıkışı.
Yani, evet.
Daha sonra işte Ankara Üniversitesi Sinoloji'de öğrenim gördüm. Lisans, yüksek lisans ve doktora.
Hı hı.
Sonra Çin'de bulundum birkaç üniversitede. Daha sonra işte postdoktora vesaire. Sonra bu tabii akademik ilgi aslında meşakkatli bir yol yani biliyorsunuz. Hani söylememe gerek yok hocam size.
Evet.
Zor ve şey bir yoldur. Yani akademik çalışma yapmak hakikaten oldukça uzun yıllar alan bir iş.
Hocam direkt o ikinci, aynen ikinci sorum da biraz o ikisini bağdaştırıp size tekrar sorayım o zaman. Hani İstanbul'daki vakıf üniversitelerimizde de Gedik Üniversitesi aklıma geliyor.
Hı
Diğerleri Çince öğretimi başladı ve çok iyi uzmanlar da getiriyoruz.
hı.
Ama gerçekten zor bir dil. Bunu biliyoruz. Japonca da kısmen öyle. Asya dilleri oldukça zor. E, siz nasıl, yani bu mükemmelleşme kaç senede oluyor? İnsan kendi çabasıyla öğrenilir mi yoksa bir akademik disiplinle mi öğrenmek gerekiyor? Hani merak duyanları da biraz teşvik etmiş olalım. Nasıl öğrenilebilir mi ve ne kadar sürece Çince öğrenmek?
Evet. Yani her dil öğrenilebilir yani Çince de istisnası değil. Çok zor bir dil tabii çünkü yazısı oldukça zor.
Evet.
Bir de biliyorsunuz ses tonları var Çince'de.
Evet.
O da oldukça zorlaştırıyor. Bize çok yabancı yani bizim dilimizde olmadığı için o sebeple oldukça zor ama imkansız değil. Yani çok iyi öğrenen, çok iyi öğrenen öğrencilerimiz var. Çok iyi konuşan yerli yabancı çok insan var. O sebeple imkansız olduğunu söyleyemeyiz ama tabii çok fazla emek vermek gerekiyor. Genelde ben de bu sorulara hep muhatap kaç sene sürer diye.
Evet.
Yani o kişiye bağlı. <laughs> Yani çalışmaya bağlı biraz.
Evet tabii.
Ama orta düzey bir noktaya gelmek için herhalde bir sene yeterli olur. Çünkü dediğiniz gibi birçok üniversitede artık şey seçmeli ders olarak da olsa bazılarında işte ana bilim dalı olarak da var biliyorsunuz.
Hı.
Çin Dili Edebiyatı ya da Çince mütercim tercümanlık.
Evet.
Benim bildiğim kadarıyla İstanbul'da var, Okan'da var galiba. Ankara'da bizim burada çiçeğe ayrılmak üzere.
Okan'da var evet.
Bu arada biz öğrenci almaya başladık. Son 2 yıldır öğrenci alıyoruz.
Oo,
Evet, başladık öğrenci almaya Çin Dili Edebiyatı bölümüne. Yani genel olarak Türkiye'de bir ilgi olduğunu görmek mümkün. Çin'de de Türkçe'ye bir ilgi var, onu da söyleyeyim. Yani şu an 8-9 üniversitede Türkçe bölümü lisans düzeyinde var. Yani böyle karşılıklı bir şey ilgi var. E, işte biz, yani ben çeviriler yapmaya çalışıyorum biliyorsunuz.
evet. Çok iyi.
Başka çevirmenler de var tabii. Çin'de de yine aynı şekilde Türkçeden Çince'ye çeviriler yapılıyor. O tabii şey yani ilginin artması oldukça olumlu iki taraf açısından da.
Evet hocam. Teşekkür ediyoruz.
Zaten hani ekonomik ilişkiler vesaire, siyasi ilişkiler de. Evet. Yani genel olarak böyle özetlenebilir.
Sağ olun hocam. Hocam Haziran ayında takip ettiğim kadarıyla 3. Uluslararası Edebiyat Akademisi Dekanlar Forumu kapsamında Çin'de çeşitli etkinliklere katıldınız. Özellikle Çinli öğrenciler, akademisyenler, hatta diğer ülkelerden gelen sinoloji meraklıları, uzmanlarıyla bir araya geldiniz. Burada neler gördünüz? Biz hani fotoğrafları tabii ben sosyal medyadan takip edelim. Çok güzel karşılandığınızı, ilgi gördüğünüzü anlıyorum.
Hı
Nasıl bir ilgi oldu? Çalışmalarınız okunuyor mu orada? Yani Çince'de çalışmalarınız da var, Türkçe'ye de çeviriyorsunuz. Nasıl bir ilginiz var? Amerika'da bulundunuz bu arada. Amerika'da yani şu an siyaseten hasım gibi algılandığı için bilinmiyor ama sinoloji çalışmalarında İngiltere, Amerika bildiğim kadarıyla önde gelen ülkeler. Bu konulardaki görüşlerinizi de almak isterim.
Hmm. Evet. Hı hı. Tabii memnuniyetle. O uzun bir programdı. Yani o sadece program bir ayağıydı, öyle söyleyeyim. Pekin Kitap Fuarı'nda da bir kitap yayınladık yakın zamanda. Kırmızı Kedi yayınlarından.
Evet.
Türkiye'de Sinolojinin Doğuşu diye bir kitap. Çünkü biliyorsunuz Türkiye'deki sinolojinin aslında 1935, yani modern anlamda sinolojinin kuruluşu 1935 Atatürk'ün direktifleriyle Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi'nde kuruluyor biliyorsunuz. Fakat tabii bu modern anlamda, yani kurumsal olarak ortaya çıkışı, ancak mesela İspanyol sinolojisi mesela Mendoza'ya kadar götürülüyor 1585. Onun çok önemli bir eseri var. Aslında bizde de buna benzer bir eser var. Ali Ekber Hatayi'nin Hıtayname adlı eseri 1516 ki en eskisi, yani Avrupa'da bildiğimiz en eski eserlerden biri. O sebeple aslında Türk sinolojisinin 1516'dan başlatılabileceği merkezinde bir kitaptı bu. Büyükelçimiz, Sayın Büyükelçimiz de geldiler, bizzat katıldılar. Bir konuşma da yaptılar orada ve güzel bir organizasyon oldu kitabın tanıtımıyla alakalı. Bildiğim kadarıyla da ilk kez böyle bir hani Türkçe bir kitabın tanıtımı yapılmış oldu orada. Dünya Sinoloji Merkezi, Pekin Dil ve Kültür Üniversitesi ve tabii Kırmızı Kedi Yayın Evi'nin birlikte ve Büyükelçiliğimizin de tabii birlikte yaptığı bir organizasyon oldu. Tabii bu aslında Dünya Sinoloji Merkezi'nde geçen yıl biz böyle bir çalışma yapmıştık bir İspanyol meslektaşımla birlikte. Gabriel Garcia Nobleas. O da önemli bir sinologtur. İspanyol sinolog çok yani sanıyorum 50'ye yakın çevirisi var. Yani hakikaten sinoloji alanında önemli isimlerden biridir. Biz onunla böyle bir 25 günlük falan bir programımız vardı. O zaman bu konuları tabii konuşma, tartışma şansımız oldu. Hatta onunla alakalı bir makalede yayınladık geçen yıl. Geçen yılın sonunda. Aslında kitap fikri de öyle ortaya çıkmış oldu. Şimdi bir kitap üzerinde daha muhtemelen yani konuşuyoruz. Muhtemelen bir Akdeniz dünyası çerçevesinde bir şey düşünüyoruz. Az önce söylediğiniz sinolojiyle ilgili evet, yani Amerika, yani Batı dünyası tabii sinoloji konusunda oldukça ileride, çok önemli uzmanları var. Çok önemli bir literatür var ortaya konulmuş.
Evet.
O sebeple tabii oldukça ileride olduklarını söyleyebiliriz. Zaten literatür artık biliyorsunuz yani hocam çoğunlukla İngilizce, bütün aşağı yukarı her alanda İngilizce literatür ön plana çıkıyor.
Doğru, evet.
Çok önemli eserler yayınlandı yani son 50-100 yıl içerisinde. İşte tabii Bu önemli bir birikim aslında. Yani bu yadsınabilecek bir birikim değil. Son derece değerli, kıymetli. Ama tabii onun dışında da yani mesela bizim işte 1516 dediğimiz o Hıtayname eseri mesela o bakış açısıyla hiç ele alınmış bir eser değil.
Hmm.
Bir tek bir sanıyorum bir doktora tezi var o konuyla alakalı. Yanlış hatırlamıyorsam Chicago Üniversitesi'nde olması lazım. O ilginç bir bakış açısıyla yaklaşmış Hıtayname'ye doktora tezi çalışması kapsamında. Ama tabii bu 16. yüzyıldan itibaren aslında Çin'le bizim aramızdaki bu etkileşimin, iletişimin olduğunu da kanıtlayan bir şey. Tıpkı çünkü biliyorsunuz hani İspanyollar İspanya ve Portekiz orada öne çıkıyor. Yani bu aslında böyle bir akademik çalışmalar, akademik tartışmalar sonucunda ortaya çıkmış bir eser oldu. Benim açımdan da hem bir eser hem bir makale yayınlamış olduk. O da benim açımdan tabii küçük de olsa bir katkı yapmış olmak, bir bakış açısına bir farklı bir bakış açısı getirebilmiş olmak benim için mutluluk verici.
Tabii hocam, tebrik ediyoruz. Hocam Türkiye Sinoloji Topluluğu'nun kurulduğuna dair de ben tabii ki biz daha çok Çin dış siyaseti, ekonomisi ve siyaseti güncel ve özellikle Türkiye ve Amerika Batı ile ilişkiler bağlamında çalışıyoruz. Sizin kadar kültür, dil, felsefeye hakim değiliz ama tabii ki takip ediyoruz Türkiye-Çin ilişkileri bağlamında. Bu Sinoloji topluluğunun kurulmasının ilişkilere pozitif etkisi olabilir mi? Çin çok gündemde bir ülke son 10 senedir siyaseten ama bir yandan da son birkaç yıldır daha çok Batı dünyası eksenli olarak biraz olumsuz haberler de yapılıyor. Siz tabii ki bilimsel ve daha çok kültür tarihiyle ilgili çalışıyorsunuz ama bunların etkileri, sinoloji topluluğu, Türkiye'de değişen bakış pozitif ya da menfi yönde bu konularda ne düşünüyorsunuz? Merak ediyorum. Öğrenmek için soruyorum tabii ki.
Evet, yani o Dünya Sinoloji Merkezi biliyorsunuz kuruldu şeyde Qingdao şehrinde. Çin'de aslında önemli bir merkez orası. Yani akademik çalışmalar açısından ya da sinologların bir araya gelmesi açısından. Dünyadaki çünkü biliyorsunuz yani birçok ülkede önemli sinoloji araştırmaları yapılıyor. Aslına bakarsanız biz de kendi coğrafyamızda yani bölgemizde en köklü, en eski sinoloji geleneklerinden birine sahip ülkeyiz. Yani onu da söylememiz lazım.
Hı hı.
Bizde de hani her ne kadar yani Batı ile tabii karşılaştırıldığı zaman doğal olarak yani onların çok daha fazla kaynakları olduğu için ve daha erken dönemlerde bu çalışmalar başladığı için tabii ki onların böyle bir avantajı var ama Türkiye'nin durumu da aslında çok kötü değil. Tabii yapılacak çok şey var, eksikler var ama Yani dünyanın birçok ülkesiyle özellikle bölge ülkeleriyle karşılaştırdığımız zaman Türkiye'nin bu anlamda 1935'te Atatürk'ün de böyle bir vizyonla kurumsal bir sinoloji bölümünü kurmuş olması aslında bizi coğrafyamızdaki birçok ülkenin de önüne geçirmiş durumda. Yani sayabileceğiniz çok fazla sinoloji ya da Çin araştırması bölümü bizim bulunduğumuz coğrafyada yani Türkiye en eskisi. Şu an sanıyorum 90 yılına gelecek kurumsal olarak. Ama eğer tarihsel olarak alırsak aslında 500 yıllık bir sinoloji geleneğinden bahsetmemiz mümkün. Çünkü tıpkı İspanyol sinolojisinde olduğu gibi, yani Mendoza başlangıç olarak kabul edildiği gibi bizde de aslında Hıtayname'yi kabul ederek bir 500 yıllık bir gelenek olduğunu söyleyebiliriz Çin'e ilgi anlamında.
Evet hocam. Hocam tabii <clears throat> Türkiye'de de bahsettiğiniz gibi hani son dönemde Çin'le belki daha yakın ilişkiler geliştiriyor. Orta Doğu ülkeleri, İran'ın yakın ilişkileri var biliyoruz. Belki orada da zamanla gelişecektir ama bu konuda iyi bir konum. Sizin gibi değerli akademisyenlerin sayesinde iyi bir konumda olduğumuzu biliyoruz. Değer bölümlerimizi ve YÖK'ü de bu konuda kutluyoruz tabii, üniversitelerimizi bu alanda öncü çalışmalar yapan. Türkiye'deki iyi uzmanlar, yani burada sadece kültür, sanat, tarih değil, tabii sizin çok çeşitli alanlarda çeviri ve çalışmalarınız var. Ama siyaset, dış politika, ekonomi bir bütün olarak bakınca Çin'i öğrenmek isteyen araştırmacılar bizim üniversitemiz ve sitemizde de var. Kimleri okuyabilirler, kitaplar nasıl başlasınlar, nasıl bir yöntem hani izleyebilirler? Önce tarihle mi başlamalılar mesela, dil eş zamanlı mı gelişmeli? Bu konuda da size danışmak istiyoruz uzman olarak.
Evet, o yani şu an benim yani o son 10 yılda özellikle son 10-15 yılda çok uluslararası ilişkiler, yani sizin alanınızda siyaset biliminde dil de öğrenen, yani Çince de öğrenmiş olan çok sayıda iyi akademisyen yetişti Türkiye'de. Yani birçok isim sayılabilir. Tabii onların önemli katkıları var ama tabii Çin tarihiyle alakalı, yani hangi alanla ilgili çalışacaklarsa tarih, edebiyat ya da işte dille ilgili, onunla ilgili Türkçe kaynaklar tabii kısıtlı, daha az doğal olarak. Ama birçok İngilizce kaynak var. Mesela Eberhard biliyorsunuz, yine Atatürk'ün yani sinoloji bölümü kurulması için davet ettiği önemli Alman, çok hala çok önemli bir bilim adamıdır. Yani hala eserleri önemlidir ve okunur. Mesela Eberhard'ın eserleri olabilir. Onun dışında işte dediğim gibi hani hangi alanla ilgili çalışacaksa Ya da akademik bir kariyer yapmak istiyorsa tabii ki yani Çince öğrenmek, bölge uzmanı tamamen hani o alanda bir kariyer planlıyorsa tabii ona göre bir planlama yapması gerekir kişinin. Ama o da doğal olarak takdir edersiniz ki ona göre bir okuma listesi çıkarmak lazım. Yani biz mesela edebiyatla ilgili olarak sorsanız söylenebilecek çok kitap var. Çok iyi aslında ciddi bir Batı'da da yani İngilizce anlamında söylüyorum. Önemli bir literatür birikimi var. Türkiye'de de yakın zamanda bunların bir kısmı Türkçe'ye kazandırıldı. Bir kısmı tabii henüz daha ben bir kitap üzerinde çalışıyorum sanıyorum bir buçuk iki sene içerisinde o yayınlanacak. Yine Çin ve daha çok ağırlıklı olarak tarihle ilgili. Ama bulunabilecek çok fazla kaynak var. Ya mesela Fairbank çok önemlidir mesela Batı'dan.
Doğru.
O Fairbank okunmalıdır yani mutlaka çünkü o hani biliyorsunuz zaten bu aslında bu Çin çalışma, China Studies dediğimiz alanın aslında kurucusu olarak da Fairbank kabul ediliyor.
Hı.
Onun yaptığı çalışmalar çok önemli. Yani tarihle bugünü de ilişkilendiren, bağlantılandıran önemli eserleri var Eberhard'ın. Yani birden fazla eseri var. Çok üretken bir akademisyen. Adına da zaten biliyorsunuz şeyde bir Fairbank merkezi var.
Hı.
Çok önemli bir merkez. Yani Fairbank okunabilir. Diğer spesifik tabii çok fazla kitap olduğu için birçok yani hangi alan, hangi bir de Çin tarihinden bahsediyoruz 4000 yıllık bir tarihten <laughs> bahsediyoruz.
Evet.
Yani hangi dönem yani neyle alakalı oldu o tabii şey yani biraz daha hani hangi döneme ilgi gösterecek ona göre değişecektir yani şeyin akademisyen ya da akademisyen adaylar için.
Peki hocam, bu 20 herhalde Çince öğrenmeye başlaması falan bir 20 yıllık birikim var. Yani profesör zaten var karşımızda, önemli biri.
Hı hı.
Bunca yıllık birikim sonucunda hani bu konuştuğumuz bir şey değildi ama hani merak ettiğim için sorayım istiyorum. Hani Çin'e yönelik çeşitli endişeler de var. Çin'in yükselişi ekonomik olarak, bu diplomatik barış girişimleri ki bu benim açımdan gayet barışçıl algılanan şeyler ama yani Çin kültürünün böyle kendine özgü bazı nitelikleri var mı? Hani Batı kültürleriyle, siz hani yurt dışında bilen bir insansınız, başka dillerde konuşuyorsunuz, Amerika'da da bulundunuz, ya da Türk kültürüyle hani Çinliler şöyledir işte, bir orta kurallık şeyi vardır. Hani bir kendini merkezi görme ama dış politika, insan karakteristiği anlamında vesaire bir belirgin farklılıklar var mı ki bu hani belki devletin karakteristiğine, insan yapısına da sirayet etmiş olabilir bağlamında size bir uzman olarak sormak isterim.
Hı hı.
Genelleme yapmak çok zor. Çünkü çok büyük bir ülke, yani çok büyük bir nüfus.
Tabii.
O yüzden yani genelleme yapmak çok zor hocam. Hani o öyle bir genelleme yapmam mümkün değil. Ama bu şeyi sorarsanız eğer mesela bu işte ekonomik büyüme vesaire falan şeyin yanlış hatırlamıyorsam Angus Maddison olması lazım. Onun bir kitabı var. Çok güzel bir kitaptır. Galiba neydi unutmuşum. A Millennial Perspective olabilir adı.
Hmm.
Orada mesela Çin ekonomisinin tarihini bir de Tsai Fang diye çok meşhur bir Çinli ekonomist var. Onun da kitabını ben Türkçe'ye çevirdim. Çin ekonomisini anlamak diye. Hatta burada da var galiba kitap. O kitapta da çok önemli bilgiler var. Ya Çin ekonomisi aslında zaten yani 10, 20. 19. yüzyılın ortasına kadar dünyanın en büyük ekonomisi zaten. Yani %30'u yüzde o yani, evet, yani çok büyük bir ekonomi.
Aynen öyle. Hindistan'da ikinci, evet.
Yani bu daha sonra biliyorsunuz hani bu 20. yüzyılda bir gerileme oluyor. Bayağı işte %30'lardan %5'lere kadar geriliyor. Fakat sonra şu an bildiğim kadarıyla %20'ler mertebesinde herhalde. Yani aslında tarihsel olarak Çin ekonomisi zaten dünyanın yani en büyük ekonomisi, %30'u olduğu tahmin ediliyor. Yani tabii o dönemin rakamları için çok bu yani üçte biri demek yani dünya toplam ekonomisinin üçte biri demek. Kültür anlamında da yine işte 17. 18. yüzyılda dünyadaki toplam kitabın iki katı kitap olduğu tahmin ediliyor Çin'de. Yani o sebeple bir şey aslında hani hangi dönem, ne zaman, yani öyle bir genelleme yapmak çok kolay. Ya hiçbir ülkeyle ilgili böyle bir genelleme ya da hiçbir kültürle ilgili böyle bir genelleme yapmak mümkün. Ama tabii kendine has özellikleri olan bir kültür olduğu çok aşikar. Yani o özellikle mesela edebiyat anlamında, yazılı kültür anlamında.
Hı.
Tabii yazılı kültür çoğunlukla aslında elit kültürdür biliyorsunuz. Dünyanın her yerinde öyledir. Yani Çin açısından da öyle. Tabii kendine has özellikleri olan bir kültür. O yüzden hani Batı'yla tabii doğrudan e, birebir örtüştüğünü söylemek mümkün değil. Bambaşka bir bakış açısı. Çünkü farklı dünyaya farklı pencerelerden bakıyorlar aslında. Ama tabii şunu da söylemek lazım mutlaka. Özellikle bu 19 ve 20. yüzyıldaki bu modernleşme dünyayı aslında birbirine çok da yakınlaştırdı. Yani hani artık biliyorsunuz hani batılılaşma diye, yani işte 19.
Hı hı.
yüzyıl sonu batılılaşma diye bir kavramdan bahsedilebiliyordu ama artık hani batılılaşma, mesela modernleşme diyoruz artık. Yani Batı, çünkü Batı büyük katkılar sundu buna ama artık o Batı'yı da aşan bir şey haline geldi. Yani modern hayat dediğimiz şey aslında birçok kültürden de Yani birçok kültürün renklerini de taşıyor. Mesela nasıl diyelim? Şimdi Çin yemeği mesela, değil mi? Hani Avrupa'da, Batı'da, bizde de hatta yani bir tür fast food olarak hani tabii ki bizim fast food, bizim işte döner vesaire falan, o tabii bizimkiler çok daha pratik ve daha lezzetlidir muhtemelen diye düşünüyorum ama yani o da hani o hayatın bir şey parçası haline geliyor.
Evet. Aynen öyle.
Yani böyle kültürler birbirlerine yakınlaşıyor.
Doğru.
Ve şey de yani birbirlerinin artık hani ulaşılabilir hale de geliyor. Yani mesela Çin'deki bir kentte mesela Türk yemeği bulmanız artık mümkün büyük kentlerin büyük bir kısmında. Ve Türkiye'de de artık büyük kentlerde Çin yemeği bulabiliyorsunuz. Yani Batı'da da aynı şekilde. Yani o aslında şey yani bir insanlığın bir ortak böyle hani en iyileri alıp böyle şey nasıl diyelim iyi bir sentez ortaya çıkması gibi bir duruma doğru gidiyor diye düşünebiliriz. Ama tabii temelde farkları var doğal olarak. Yani doğrudan birbiriyle aynı dünyaya bakış açıları çok var. Ama bu tabii dediğim gibi hani öyle çok genelleme yapılabilecek bir şey değil. Çünkü artık hani modern hayat birçok şeyi artık standartlaştırdı biliyorsunuz yani. Dünyanın birçok yerinde artık giyim kuşam da öyle. Tabii şöyle bir şey de var yani bu hani giyim kuşamla alakalı olarak da ya da diğer konularla ilgili aslında daha çok pratik olmasıyla ilgili konular. Yani kültürel boyutundan ziyade daha pratik olduğu için. Yani kıyafetler vesaire bütün dünyada artık hani işte insanlar yani yerel kıyafetler tabii kullanılıyor, giyiliyor ama yani bu artık hani sembolik, törensel bir anlamları kaldı bunlar.
Hı.
Yani hiç kimse öyle yerel kıyafet giyip işe gitmiyor yani.
<laughs>
Herkes işte sizin benim gibi tişört giyiyor. Çünkü bu pratik olan yani bu aslında hani kültürü de kültürel boyutunu da aşan bir şey. Çünkü son derece pratik. Yani bütün şey aslında dünyanın geri kalanında da öyle. Çin açısından da öyle. Mesela son 10 yılda ilginç bir şekilde mesela kahve kültürü çok arttı Çin'de.
Değil mi?
Yani daha önce kahve yani çok böyle hani Çinlerin çok hoşlan ya da şöyle diyeyim yani Çinlerin çok tükettiği bir şey değildi yani.
Değil mi? Çay ve şey kültürü var.
Boş tabii tabii yani tabii çay yani ama mesela şu an yakın zamanda da gidip geldim ben bir <clears throat> program için. Ya tabii son 5 yıldır 10 yıldır zaten bunu görmek mümkün. Yani her yerde kahve görebiliyorsunuz. Ya dünya markaları ve tabii yerel markalar da var. Yani o sebeple hani aslında bütün dünyada da böyle bir şey var. Yani mesela kahve şimdi batıdan geldiği düşünülebilir ama ilk kahve, değil mi? Hani Türkler yani aslında Osmanlı <laughs> zamanında ilk kahvenin ortaya yani öyle böyle serüvenleri olabiliyor bazı şeylerin. Yani hani öyle ona batıdan gelmiş bir şey gibi bakmak belki de doğru olmayabilir yani. Yani daha da geriye gittiğiniz zaman o aslında batıya da başka bir yerden gelmiş e, çıkabilir ki öyle yani bir kısmı da böyle.
Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz. Biz de sizin gibi değerli ülke uzmanlarımız, bölge uzmanlarımız olsun istiyoruz Türkiye'de daha fazla. İşte sadece batılı ülkeler değil, Amerika, Fransa, Almanya, İngiltere, tabii bunlar çok önemli ülkeler ama Çin, Hindistan, ne bileyim Endonezya vesaire, o kadar nüfusu fazla, ekonomik ağırlığı fazla ve geleceği parlak ülkeler var ki onlarda da inşallah uzmanlarımız olur diyelim Türk Akademisi olarak ve sizi kutluyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz. İnşallah biraz bunca birikimin üzerine biraz daha siyaset, diplomasi vesaire de yazarsınız hocam. Öğreniriz sizden.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim hocam, davet ettiğiniz için.
Saygılar.
Teşekkürler.